Karlıgaş İsmagulova çok az kişinin yeni girişimlerde bulunmaya cesaret edebildiği bir yaşta sanata adım attı. Geçmişte Karlıgaş büyük bir şirketin insan kaynakları departmanının başında aranan bir işe alım uzmanıydı. Ancak bir gün alıştığı dünya kökten değişti. Doğum izni, çocuklarla geçirilen zamanın kıymetini anlama ve en önemlisi Karlıgaş sonunda uzun zamandır süregelen gerçek arzularına, içinden gelen isteklere, iç sesinin çağrısına direnmeyi bıraktı. İllüstrasyona giden yolu peçetelere çizdiği hızlı eskizler ve henüz biçimlenmemiş ama özgürlüğün ipuçlarını veren sezgisel çizimlerle başladı.
Для меня рисунок — это всегда эксперимент. И учитывая, что я
Çizim benim için her zaman bir deneydir. Kendi kendime öğrendiğim için bu süreçte sürecin tadını çıkarmayı ve ortaya ne çıkacağını görmeyi seviyorum.
больше иногда
Bazen sonucun tam olarak ne olacağını bilemem ve bu süreçte çizgilerle, yönle, baskıyla, formlarla, kontrastlarla denemeler yapmayı severim. Dolayısıyla bu süreçte kendi kendime de çalışıyorum ve bazen sonucu beklemek bile benim için ilginç oluyor.
В процессе я также и самообучаюсь, и для меня иногда даже интересно дождаться результата.
Karlıgaş'ın adı bugün kışkırtıcı, çirkin çiz başlıklı sanat buluşmalarıyla biliniyor. Bu slogan onun manifestosu haline geldi. Karlıgaş sanatın bir ders kitabındaki gibi doğru olmak zorunda olmadığına inanıyor. Çarpık, mantıksız, hatta komik bile olabilir. Ama hayat tam da bu kırık çizgilerde ve bozulmuş oranlarda doğar. Gerçek, spontane, cila ve sahtelikten uzak. Karlıgaş fenomeni dürüstlükte yatıyor. Akademik bir sanatçıymış gibi davranmıyor ve diğer ekolleri tekrarlamaya çalışmıyor. Çizimleri kendisiyle ve izleyiciyle bir sohbet niteliğinde. Her biri hafif bir ironi, günlük bir sahne, bir büyük annenin komik bir alışkanlığı veya bir çocukluk anısı içeriyor. Bu sadece kişisel tarzını değil, aynı zamanda bütün bir estetiği de oluşturuyor. Karlıgaş için çirkin, gerçek olmanın bir yoludur.
Поскольку я сама
Kendi kendime öğrendiğim ve herhangi bir hedefim olmadan sanatla ilgili blogumu yönetmeye başladığım için takipçilerden geri dönüş almaya başladım.
вела аудиторию,
Yani tam olarak benimmiş gibi görünen bazı komik günlük durumlar var ve aniden yazmaya başlıyorlar.
и я тоже
Ben de bununla karşılaştım. Bu büyük annemkine benziyor.
мою бабушку,
Durumu anlattım. Doğum iznindeyken çocuğumla nasıl olduğumu ve fark ettim ki benim olan şey aslında birçok kişiye yakın.
и я то, что очень много
Sonra bunu paylaşabileceğimi fark ettim ve izleyicilerden bir geri dönüş alıyor ve ben de çoktan başka bir aşamaya geçiyorum.
какой-то другой этап.
Перехожу.
Karlıgaş çirkin çiz ifadesini ilk söylediğinde kulağa bir meydan okuma gibi gelmişti. Herkesin mükemmel resim peşinde koştuğu bir dünyada tam tersini önerdi. Kasıtlı olarak çizgileri kırmaya, kompozisyonu bozmaya, kuralları yıkmaya karar verdi. Yöntemi teoriden değil, uygulamadan doğdu. Deneye deneye elini özgürce hareket ettiren Karlıgaş, değerin sonuçta değil, süreçte olduğu bir dil keşfetti. Sanat toplantıları bir tür özgürlük laboratuvarı haline geldi. Raporlara ve tablolara alışkın insanlar aniden bir kalem alıp hatalardan korkmayı bırakıyorlar. Kusurlu çiziyorlar ve kusurluyu kabullenerek çocukluktaki rahatlığa geri dönüyorlar. Karlıgaş toplantılara katılanların nasıl değiştiğini görüyor. Çizgileri daha özgüvenli hale geliyor. Elleri özgürleşiyor. İç gerilimleri azalıyor.
Я думаю, я не закладывала это, но я уже больше года провожу эти арт-встречи, и я вижу,
Bunu bilerek yaptığımı sanmıyorum. Ama bir yıldan uzun süredir bu sanat buluşmalarını düzenliyorum.
то есть даже
Düzenli olarak katılanların nasıl etkilendiğini, hatta psikolojik olarak nasıl etkilendiklerini görüyorum.
более свободно
Yani çizimleri, elleri daha sakin, daha özgür, kasılmadan hareket ediyor.
название
Çirkin Çiz ismi aklıma ilk olarak bir çizim kursunun reklamını gördüğümde geldi. Bir çocuğun çizimi öncesi ve sonrasıydı. Yani öncesinde çok canlı, spontane ve ilginç çizgilerle doluyken sonrasında çok akıcı bir çizimdi.
такой, когда мы
Dolayısıyla sonuca çok odaklandığımızda kendimize sınırlar koyuyor ve denemekten korkuyoruz.
на результат, то есть боимся
Bu nedenle Çirkin Çiz ismi hemen aklımıza gelince insanlar genellikle çekinmiyor.
когда сразу нету зажимов, мне
Endokrin uzmanları, eski muhasebeciler ve çok güçlü profesyonel sanatçılar da bana geliyor.
и, и мастера,
Herkes kendine göre ilginç bir şeyler buluyor.
и также очень сильные профессиональные художники также приходят. И каждый для себя находит что-то интересное.
Çağdaş Kazakistanlı sanatçılar giderek daha fazla öz kimlik konusuna yöneliyor. Tarzların ve imgelerin bir kültürden diğerine kolayca aktığı küreselleşme bağlamında kendi sesinizi korumak çok önemli. İllüstrasyon burada bir hafıza aracı, gelenekleri yeniden düşünmenin ve onları yeni, modern bir biçimde göstermenin bir yolu haline geliyor. Karlıgaş'ın tarzı Kazakistan sanatındaki bütün bir eğilimi yansıtıyor. Genç illüstratörler ve sanatçılar geleneksel motifleri dijital formatlarla cesurca birleştirerek küresel düzeyde rekabet edebilecek projeler üretiyor. Galeriler, sanat festivalleri, markalarla işbirlikleri. Bütün bunlar Kazakistan'ın kendisini parlak ve özgün bir havaya sahip bir bölge olarak ilan ettiği yeni bir kültürel yaşam katmanı oluşturuyor.
У Karlıgaş есть свой Стиль особенный, а, где она нарочито некрасиво рисует. То есть по э, традиционному
Karlıgaş'ın kendine özgü, kasıtlı olarak çirkin çizdiği özel bir tarzı var. Yani geleneksel kurallara göre diyebiliriz.
стиль можно,
Kırık çizgiler, beklenmedik kompozisyonlar. Bu tarza sezgisel naiflik denebilir.
который называется «Рисуй некрасиво», а, Karlıgaş как бы манифестирует и призывает всех рисовать некрасиво.
Çirkin Çiz adlı toplantılar düzenleyen Karlıgaş, herkesi çirkin çizmeye çağırıyor ve kendini gösteriyor. Yani bir insana belki de beklenmedik çerçevelerden de sınırlamalardan kurtulmanın bir yolunu sunuyor.
И про
Yani sanatın mükemmellikle ilgili olmadığını, sanatın hayatla, acıyla, belki de korkularla, mizahla, gerçek benlikle ilgili olduğunu söylüyor.
про
Dolayısıyla çirkin çiz diyerek özgürleştiriyor, özgürlük veriyor ve insanlara istedikleri gibi çizme, yaratma hakkı veriyor.
и как бы дарят людям право рисовать так, как они хотят, право творить.
Her sanatçı dünyaya kendine özgü bir bakış açısıyla bakar ve kendi ilham kaynağını arar. Karlıgaş için bu kaynak kendi hayatıdır. Soyutlamalara çekilmez ve karmaşık metaforların arkasına saklanmaz. Günlük sahneler onun malzemesi haline gelir. Bu bölümler ilk bakışta sanat için fazla basit görünse de her zaman büyük bir sıcaklık ve gerçeklik barındırırlar. Resimlerin ana karakteri bir büyük annedir. Farklı hikayelerde komik, dokunaklı, bazen katı ama her zaman gerçektir. Sanatçı büyük annesi aracılığıyla büyüklere saygı, güçlü aile bağları, küçük şeylerdeki mizah gibi Kazakistan yaşamının bütün katmanlarını yansıtır.
Я поняла, что, э, чтобы не выгорать в иллюстрации, нужно рисовать те темы, которые вам близки.
İllüstrasyonda tükenmemek için size yakın olan temaları çizmeniz gerektiğini fark ettim. Benim durumumda bütün aile sahnelerini alıp illüstrasyonda gösteriyorum.
Долго ждать.
İlk oğlumu altı yıl kadar bekledik ve doğduğunda büyük annemin onu sırtında taşıdığı bu durumu hatırlıyorum. Bu ilk illüstrasyonlarımdan biriydi.
И
Sonra gelinin geleneksel sofrada yaptığı hizmetle ilgili komik sahnelerim var.
затем у меня есть
Annemle ilgili komik bir sahnem var. Yani büyük annem WhatsApp'a bakıyor ve yakınlarda bir yerde torunu oynuyor.
сценка,
Yani bu şekilde illüstrasyon çizmekle her zaman ilgileniyorum.
и она
Çünkü dünyamı, hayatımı illüstrasyonlarla anlatıyorum.
где-то таким образом интересно
Tükendiğim böyle bir şey yok. Her zaman ilgileniyorum. Daha fazlasını göstermek istiyorum.
мир,
Büyük anneler hakkında daha fazlasını göstermek istiyorum. İllüstrasyonlarımın en değişmez karakteri bu.
потому что хочется
Torunuyla bir büyük anne. Bazı günlük konular. Bunun benim tarzım olduğunu, kendimi içinde bulduğumu ve kimseyi kopyalamama gerek olmadığını fark ettim.
показать иллюстрации, бабушка с внуком, какие-то вопросы бытовые. И я поняла, что это мой стиль, я нашла себя в этом, и мне не нужно никого копировать.
Şakacılık Karlıgaş'ın tarzının göze çarpan bir özelliğidir. Alay etmez, hayata hafif bir gülümsemeyle bakar. Çizimlerindeki abartılı formlar veya kasıtlı beceriksizlik dahi her şeyi fazla ciddiye almamaya dair bir davet işlevi görür. Kendine ve başkalarına karşı nazik bir kahkaha içerirler. Bu motifler sayesinde çizimleri soğuk bir projeye dönüşmez. Sıcak bir hikaye olarak kalır. Seyirci çizimlerde kendini tanır, ailevi alışkanlıklarını, anılarını. Bu bir katılım etkisi yaratır. Sonuçta Karlıgaş'ın çizimleri yalnızca kişisel hikayesi değil, aynı zamanda basit ve komik imgelerle anlatılan ortak milli bir hafızaya dönüşür.
На самом деле мне во всех э, своих иллюстрациях хочется привнести чуть-чуть иронии,
Aslında bütün çizimlerime biraz ironi katmak istiyorum. Böylesine gündelik, rutin anlarda durumlara biraz ironik, biraz neşeli bir bakış açısıyla bakmak istiyorum. Bu nedenle her yerde biraz ironi var.
чуть с такой
Formları abarttığımızda da bunu biraz daha neşeli bir şey yapmak için yapıyorum.
А, это чуть-чуть с такой, эм, с таким, чтобы что-то сделать повеселее.
Karlıgaş'ın yaptıkları benzersiz görünse de küresel bağlamda yöntemi benzer eğitimlere sahip. yirminci yüzyıl sanatında özgünlük arayışında kalıpları yıkan birçok eğilim ortaya çıktı. Naif sanat, art brut, ilkecilik hepsi canlı bir jest uğruna akademik kesinliği reddetti. Jean Dubuffet veya Paul Gauguin gibi sanatçılar değerin teknik mükemmellikte değil, vizyonun tazeliğinde olduğunu gösterdiler. Günümüzde daha yakın bir zamanda kasıtlı olarak çarpık çizimleri uluslararası bir fenomen haline gelen İngiliz sanatçı David Shrigley'i hatırlayabiliriz. Eserleri çocuksu karalamaları gibi görünse de ardında hayata dair ironik bir yorum yatar. Benzer bir ilke çizgilerin minimalizminin ve durumların absürtlüğünün yeni bir modern sanat dili doğurduğu Japon illüstratörlerde de görünür.
Если мы говорим о вот этой новой волне казахстанского изобразительного
Kazakistan güzel sanatlarının bu yeni dalgasından bahsediyorsak, sanatçıların öz kimlik, milli hafıza temasına daldığı, yani küresel düzeyde ilgi çekici olabilecek bir özelliğimiz var.
это
Bütün bunlarla birlikte modern Kazakistan illüstratörleri zaten yüksek bir seviyede çalışıyorlar ve diğer ülkelerdeki dünya çapındaki meslektaşlarıyla rekabet edebiliyorlar.
иллюстраторы, они уже работают на высоком уровне и могут вполне конкурировать со своими мировыми коллегами из других стран.
Вот это вот культурное наше наследие помогает
Bu bağlamda kültürel mirasımız da bize yardımcı oluyor. Küreselleşme bağlamında kimliğimizi ortaya koymamıza yardımcı oluyor. Hem sanatçılar hem de illüstratörler geleneksel motifleri modern bir biçimde yeniden ele alıp resim ve illüstrasyonlarında tasvir ediyorlar.
И
Bu sadece moda değil, kişinin köklerine bilinçli bir dönüş.
это, это
Kültürel öz saygı, kişinin kendine özgürlüğünü koruma arzusudur.
культурное самоуважение, это стремление сохранить свою уникальность. Она показывает много
Her insanın karşılaştığı birçok anı gösteriyor. Her seyirci, her Kazakistanlı bu hikayeleri anlıyor ve belki de bazen kendini bu hikayelerin içinde hayal ediyor.
представляет в этих сюжетах.
Bu tür sanatçılar değişimin temsilcileri haline gelirler. Sadece eserler yaratmakla kalmaz. Aynı zamanda toplumun sanata karşı yeni bir bakış açısını da şekillendirirler. Çirkin Kız buluşmaları kişisel inisiyatifin yaratıcı endüstrinin bir parçası haline nasıl gelebileceğinin bir örneğidir. İnsanları birleştirebilir, zevkleri geliştirebilir ve alışılmış boş zaman senaryolarına bir alternatif sunabilir.
Моя задача, я так вижу, что у нас мало
Benim görevim gördüğüm kadarıyla örneğin illüstrasyonda kültürümüzün çok az temsil edilmesi ve dolayısıyla bununla ilgili daha fazla konuşmak, daha fazla hayal etmek, görsel olarak hayal etmek ve gücü dışarıda bir yerde, bazı havalı dünya illüstratörlerine bakarak değil, geleneklerimizde bulmak istiyorum.
наш больше смотря мне хочется,
Bu nedenle bana öyle geliyor ki kafanızı biraz kapatıp içeri girmeniz, yani kendi içinize bakmanız ve Avrupa ve yabancı tarzları kopyalamamanız gerekiyor.
то и
Dolayısıyla bence ilk başta kopyalamaya çalışıyoruz.
копировать
Ancak bizim görevimiz sadece kendi benliğimizi, kendimizi bulmak.
в этом. И задача просто найти свое, свое я.
Karlıgaş görevini bölgede illüstrasyonun değerini artırmak olarak tanımlıyor. İllüstrasyonun bir çocuk sanatı türü olarak algılanmasına karşı mücadele ediyor ve karmaşık ve bütüncül bir sanat biçimi olduğunu kanıtlıyor. Eserlerinde hafiflik, milli kodlar, kişisel anlar var. Önemli bir mesaj içeriyorlar. Çirkin çizmekten korkmayın. Çirkin kendimiz, kırılganlığımız ve gücümüz hakkındaki gerçeği gizler. Bu da geleceğin gerçek sanatına dönüşebileceği anlamına geliyor.